Partimizin e, temayül yoklaması geçmişten bugüne kadar aday belirlemede bir kriter. Kriterlerden sadece birisi. Bugün de tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak saat 10'da başlayıp 16'da elektronik ortamda eee temayül yoklaması yapılacak. Aday belirlemede ana kademe yönetimleri, ilçelerin gençlik ve kadın kolları ve mahalle başkanları eee mevcut aday adaylarından ya da kendi içlerinden istedikleri herhangi bir adayı yazmak suretiyle, işaretlemek suretiyle temayülde oy kullanacaklar. Ee, yerel seçimlerin hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Önce partimize, Muğla'mıza ve Türkiye'mize. Gayet katılımı yüksek, e, demokratik bir şekilde devam ediyor. Heyecan var. Evet, dün e, Minas'ta bir teşkilat yemeğimiz vardı. 3-4 bin kişilik bir katılım vardı. Kötü hava şartlarına rağmen. Bugün de son derece katılımı yüksek ama aynı zamanda dostane demokratik bir ortamda teşkilatımız oylarını kullanıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun.